Canım arkadaşlarım merhabalar. Bugün şöyle evde şipşak botoks etkisi yaratan harika bir maske yapacağız. Alnımızdaki kırışıklıklarda çok etkili. Yanaklarımızda o pürüzlü görünümde, yani açık gözeneklerde inanılmaz faydasını göreceğiniz bir maske bu. Ee, aynı zamanda bakın şu yanaklarımızın kenarında bulunan, burun kenarında, dudak çevresinde bulunan o güldüğümüzde ortaya çıkan çizgilerde de bu maskenin çok etkisini göreceksiniz. Doğal olarak bir sanki dolgu, sanki botoks yapmışsınız gibi cildinizi gerdirip gençleştirecek. E, göz altlarında da mesela morluklar olabilir, yorgun görünüm olabilir. Bunlar da kişiyi yaşlı gösteriyor biliyorsunuz. Bu maske göz çevresinde de kullanılabiliyor. Aynı zamanda kaz ayaklarında da çok etkili, göz üstünde de kullanılabiliyor. Şimdi hemen detaylara geçeceğim. Bu arada şöyle bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanalımız artık tüm dünyada izleniyor. Bunun için videolardan herhangi birisini seçip videonun üst kısmında bulunan üç noktaya tıklayarak videonun alt yazılarını açabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Aynı zamanda işitme engeli olan arkadaşlarım için de bu çok güzel olacak. Tüm videolarımız bundan sonra alt yazılı olarak yayınlanacak. İstediğiniz herhangi bir dile, hangi ülkede yaşıyor ya da hangi lisanı kullanıyorsanız seçerek istediğiniz dilde videolarımızı izleyebilirsiniz. Buradan tüm dünyaya sevgiler. Ben de gerçekten bu uygulamadan dolayı çok mutluyum. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi hemen tarifimize geçelim. Şimdi gelelim botoks maskemizin tarifine. Dediğim gibi sadece iki malzeme kullanacağız. Bu malzemelerden bir tanesi kahve. Bildiğimiz Türk kahvesi. Hepimizin elinde olan, elimizin altında olan, her gün kullandığımız böyle granül şeklinde pütür pütür telveleri olan güzel bir Türk kahvesi kullanacağız. İkinci malzememiz ise yumurta. Bildiğimiz yumurta kullanacağız. Bu da hepimizin evinde var arkadaşlarım. E, o yüzden malzemeleri bulmakta hiç zorluk çekmeyeceğiz. Şimdi hemen hazırlıyorum. Yumurtamızın sadece akını kullanacağız. Sarısını ise pişirip yiyebilirsiniz. Çocuklarınıza ikram edebilirsiniz ya da farklı bir maskede kullanmak üzere saklayabilirsiniz. Biz bugün sadece yumurtamızın beyazını kullanacağız. Yumurta sarısını kullandığımız başka maske tarifleri de var. Onları da önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi yumurta akı e, cildimizin yağ dengesini sağlıyor. Özellikle sivilceli, akneli, sürekli yağ problemi olan, sebum üreten bir cilde sahipsek bu maskeyi kesinlikle denemeliyiz. Çünkü yumurta akının dediğim gibi yağı dengeleme özelliği var. Yine e, burada bir tatlı kaşığı kahvem var. Şöyle tamamını koyuyorum. Bu kaşık küçük, tamamı bir tatlı kaşığı olacak arkadaşlarım.
Kahvede ise biliyorsunuz kafein var. Kafeinden dolayı gerçekten cilde bir canlılık veriyor. Kan dolaşımını artırıyor. Aynı zamanda bu pütürlü yapısından dolayı cildimizde çok güzel bir şekilde peeling yapıyor ve o gözeneklerin içini temizliyor. E, cildimizi yağdan ve kirden e, arındırıyor çok güzel bir şekilde. Güzelce çırpıyorum kahvemi ve yumurta akımı karıştırıyorum. Daha sonrasında bunu bir on beş yirmi dakika kadar buzdolabında bekleteceğim. Normal bölümünde bekleteceğim. Çünkü bu maskeyi soğuk olarak uygulamak istiyorum. Böylece cildimde kan dolaşımını daha güzel bir şekilde sağlayacak ve daha güzel bir uygulama haline getirecek. Şimdi maskemi hazırladım ve on beş yirmi dakika bekletmek üzere dolabıma götürüyorum ve sonrasında diğer işlemlere sizlerle birlikte devam edeceğiz. Maskemi dolapta beklettikten sonra şimdi bir güzel cildime uyguluyorum. Botoks etkisi yaratacak iki malzemeli harika gençlik ve güzellik maskemi şöyle bir güzel yanaklarıma, gözeneklerimi şöyle sıkılaştırması için uyguluyorum. Göz çevreme uyguluyorum. Ee, göz çevremizde morluklar, gözaltı morlukları, göz çevresindeki yaşlanma belirtileri, kaz ayakları yüksek oranda bu maskeyle e, düzeliyor arkadaşlarım. Bunu haftada iki kez yapabilirsiniz. Şöyle bir güzel sürüyorum. yirmi dakika bekletip ılık suyla yıkayacağım. Yüzümü bir güzel ılık suyla yıkadım. Hatta şöyle yıkarken hafif peeling de yaptım. Çok daha güzel oldu. Şimdi gül suyu uygulayacağım. Gül suyuyla bir tonik işlemi yapacağım. Pamukla, gül suyuyla güzelce şöyle hemen tonikliyorum cildimi. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Yumuşacık oldu. Böyle parmaklarım cildimin üzerinden kayıyor. Hani o kadar yumuş yumuş tatlı, e, pürüzsüz oldu ki çok hoşuma gidiyor. Ben bu maskeyi zaten çok seviyorum. Düşünsenize yani şu işlemler için yüzlerce binlerce liralar ödeyebilirsiniz ama e, bunu yapmak yerine evde de bu uygulamayla harika bir cilde kavuşabilirsiniz. Şimdi hemen nemlendiricimi de uyguluyorum. Elinizdeki herhangi bir nemlendirici burada olur. E, doğal kremleriniz varsa onları da kullanabilirsiniz ve misler gibi oldu. Umarım beğenirsiniz. Uygulayanlar lütfen yorumlar bölümünde benimle paylaşsınlar. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Canım arkadaşlarım, kanalımda bulunan diğer cilt maskesi videolarımda kart şeklinde buraya bıraktım. Üzerlerine tıklayarak onları da izleyebilir, onlardan da faydalanabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi ne olur herkesi idare edip kendinizi ihmal etmeyin. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun canım arkadaşlar.